Herkese merhaba arkadaşlar. BİM Aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar böyle yarın için hazırlıklarımız tamam. Düzenlemeyi yaptık. Şöyle görüyorsunuz. Defter kısımları şöyle. Düzenlemeyi yaptık. Hala fiyatları soran arkadaşlar var. Arkadaşlar akşam saat 9 olmadan tam fiyat güncellemesi olmuyor maalesef. Onun için şu an fiyatlar için herhangi bir şey diyemiyorum. Çoğu arkadaşımız yorumlarda fiyatların bazılarını yazmış. Ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum. Çünkü biz de bilmiyoruz. Daha tam güncelleme gelmemiş. Ondan dolayı. Şöyle hazırlıklar tamam. Akşama doğru fiyatları yapıştırıp aşağı indireceğiz. Bu belki benim son videom olabilir arkadaşlar. Çünkü artık normal mağazaya gelmeyeceğim. Ondan dolayı fiyatlar yapıştırıldığında mağazada olmayabilirim. Çoğu arkadaşımız hala ürünlerin tam detaylı çekmemi istiyor. Arkadaşlar yani mümkün değil. Onları açıp tek tek bakmak biraz sıkıntı. Şöyle sizlere göstereyim. Ürünler bunlar. Zaten yarın hayırlısıyla satışı gerçekleştiriyoruz. Yarın bütün fiyatıyla, detayıyla gelip kendiniz bakarsınız diyorum. Yarın ayın 22'si Cuma günü satışlarda olacak arkadaşlar. Ben diğer videoda ayın 24'ü olarak belirtmiştim. Yanlış söylemişim. Ayın 22'si arkadaşlar. Herkese şimdiden hayırlı alışverişler diyorum. Şöyle bütün hazırlıklarımız tamam. Şöyle şu an çantalar falan yapılıyor. Bugüne kadar verdiğiniz desteklerden dolayı sizlere teşekkür ederim. Belki bundan sonra çoğu kişi abonelikten çıkar arkadaşlar. Herkesin canı sağ olsun. Buraya kadar gelmek de iyiydi. Tekrar destekleriniz için herkese teşekkürler. Yarın herkese hayırlı alışverişler. Yarın Türkiye'nin genelinde her yerinde saat 9 oldu mu çıkıyor arkadaşlar. Yani yer yer fark etmiyor. Her yerde aynı şey.